Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 6. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Anadolu Yayıncılık sayfa 26'yı işleyeceğiz. Öğrendiklerimizi gözden geçirelim cevapları. Öğrendiklerimizi gözden geçirelim. Soru: Aşağıda Güneş sistemindeki gezegenlerin belirgin özellikleri verilmiştir. Bu özelliklerle gezegenleri oklar yardımıyla örnekteki gibi eşleştiriniz. Bazı özelliklerin birden fazla gezegene ait olabileceğini unutmayınız. Cevap: 1. Güneşe en yakın gezegendir. Merkür. 2. Uydusu ve halkası yoktur. Venüs. 3. Jüpiter ile Dünya arasında yer alan gezegendir. Mars. Tek doğal uydusu Ay'dır. Dünya. Dünyanın ikizi olarak bilinen gezegendir. Venüs. Güneşe en yakın 7 gezegendir. Uranüs. Güneşe en uzak gezegendir. Neptün. Güneş sistemindeki en büyük gezegendir. Jüpiter. Halkalı gezegen olarak da bilinen gezegendir. Satürn. Güneş sisteminde en fazla doğal uydusu olan gezegendir. Satürn. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forumsayfacevapları.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.